Merhabalar, şu anda Tarsus'ta <laughs> köylü pazarındayız. Tarsus biliyorsunuz Akdeniz'in inci bir kenti. Burası Akdeniz yemek kültürünün yoğun olduğu bir şehir. Dolayısıyla Tarsus'ta yetişen bazı ürünler Türkiye'nin hiçbir yerinde bulunamayan ürünler. Bu ürünleri işte bulmak için Tarsus'ta köylü pazarına gelmenizi ben size tavsiye edeceğim. Şimdi buraya gireceğiz. Evet, şimdi köylü pazarına giriyoruz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Burası hangi köyün ürünlerini pazarlıyorsunuz? Genel.
Hangi köyün ürünleri? Ya, Köse Bağcı, Karadirli.
Ha, Köse Bağcı.
Zeytin olarak oradan, yaprak olarak oradan. Ondan sonra pekmez çeşitlerimiz Böğreli'den geliyor.
Evet.
Kisecik'ten geliyor. Nar eşkimizi kendimiz yapıyoruz zaten. Elma sirkemizi kendimiz yapıyoruz.
Yani buradaki bütün ürünleri kendiniz yapıyorsunuz.
Yani yapabildiklerimizi yapıyoruz. Yapamadıklarımızı da köylülerimizden alıyoruz.
Sonuçta köylülerin el ürünleri yani, değil mi?
Aynen öyle.
Hiçbir fabrikasyon bir şey yok burada diyorsunuz.
Yok.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Size de kolay gelsin. Şimdi baktığımızda ürünlere genellikle Tarsus zeytinini görüyoruz burada, değil mi? Sarıolak zeytinini yapma burada.
Evet, aynen öyle. Aynen.
Salamuralara gördük.
Aynen öyle.
Bize tanıtır mısınız başka ürünleriniz neler var?
Kızılcık şurubumuzu anlatalım size.
Kızılcık şurubu.
Evet, onu Kendimiz yapıyoruz tabii ki.
Siz yapıyorsunuz. Evet.
Kızılcıklarımızı alıyoruz, yıkıyoruz, kaynatıyoruz. Sonra sürtüyoruz, tekrardan kaynatıyoruz şekersiz olarak. Çünkü şekerli olduğu zaman çok bir faydası olmuyor. Antibiyotik özelliği olduğu için kızılcık direktman şekersiz olması daha faydalı.
Tamamen şekersiz kızılcık şurubu.
Tabii.
Bir gösterir misiniz bu ürününüzü? Evet. Yani Tarsus
Böbrek taşı düşürmede birebir.
Köylü pazarına geldiğinizde buradan şekersiz tamamen %100 natural kızılcık şurubunu alabilirsiniz.
Aynen. Aynen öyle.
Teşekkür ederiz. Merhaba, kolay gelsin size de.
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne taraf sizin? <laughs> Bu taraftan şöyle bakalım. Ürünler de sizin bayağı bir renkli. Şimdi baktığımızda burada her şey var. Baharat adına, kurutulmuş meyve adına, salamura ve karşıda reçeller görüyorum. Şöyle baktığımızda evet. Bu baharatları siz mi çekiyorsunuz?
Şimdi bunları hocam yazdan biz süs biberi mesela bu. Yazdan kurutuyoruz.
Evet.
Şurada çuvalda tüm halinde görebilirsiniz.
Evet.
İsterse müşterimiz böyle de alabilir.
Hı hı.
İsterse bu şekilde çekilmiş olarak da alabilir.
Yani seçeneğiniz var sizin burada.
Yağ, tuz, herhangi bir şey içerisinde hiçbir koruyucu falan yok.
Evet.
Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Aynı şekilde şöyle bir tatlı pul biberimiz var.
Evet.
Bu da salçalık biberden, kapya biberden yapıyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Bizim burada biberle çok sevilen bir şey değil mi?
Biberli ekmeklik biber.
O biberli malzemesi şu sanırım. Evet, biberli ekmeklik biber.
Aynen.
Çok güzel.
Bir tık daha iri çekiyoruz makinede.
Hı hı.
Hani müşterimiz ısladığı zaman bunlar yaprak yaprak oluyor. Çok da değişik güzel bir lezzet veriyor biberli ekmeğimize.
Evet. En çok satılan ürün ne burada?
Burada en çok satılan ürün yufka ekmeğimiz.
Ha, yufka doğru, Tarsus usulü.
Çünkü insanların genellikle en çok ihtiyacı olan ekmek ve köy yumurtamız.
Evet, şimdi burada ben peynirleri yiyorum. Salamura peynirler. Bunlar köyden geliyor size.
Köyden kalıp halinde gelir, teker halinde gelir.
Evet.
Biz bunları tuzlarız, dilimleriz, müşterimize hazır kıvama getiririz. Bu şekilde yenebiliyor.
Evet. Tamamen natürel, herhangi bir katkı maddesi yok. Bir bildiğimiz köy yöntemiyle hazırlamış.
Aynen öyle. Hatta sarkanak mayalı olanlar, eski sistemle mayalananlar bile var aralarında.
Evet.
Hani lezzet olarak da müşterilerimiz beğeniyor.
Kolay gelsin diyorum size. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, bir de ben burada içli köfteleri gördüm. Bunları siz mi yapıyorsunuz?
Evet abicim, bunları biz kendimiz ürünü hazırlıyoruz, döküyoruz. Müşterimize hazır.
Evet, Tarsus'un yerel yemeklerini, içli köfte yemek isteyenler gelip burada hazır olarak alabilir.
Böyle yemeğe hazır.
İçindeki kıyma falan her şeyi siz hazırlıyorsunuz değil mi?
Her şeyi ben hazırlıyorum. Şu an bu şoklandı. İstanbul'a kargoyla yollanacak.
Ha, o da güzel.
Kolilere koyulacak.
Yani dışarıya da gönderiyorsunuz.
Evet.
Peki bunların
Evet. Tanesi 4 lira. Bir tanesi 4 lira.
tanesi 4 liradan satılıyor. Evet.
Evet.
Oldu. Hı hı.
İncecik kuzu kıyma. <laughs>
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet, reyonları gezmeye devam ediyoruz. Burası da Akçakocalı köyünden. İsminiz neydi?
Meryem.
Meryem Hanım.
Meryem.
Siz de bize ürünlerinizden biraz bahseder misiniz? Mesela baktım burada çok güzel kuru incirleri görüyorum.
Evet, kuru incir var.
Tarsus'ta çok olan bir meyve.
Evet, bizim meşhur meyvemiz.
Evet.
Reçelini yapıyoruz.
Evet.
Her elin altında olduktan sonra her mevsim pişirebilirsin.
Evet.
Her mevsim pişirebilirsin.
Hı hı.
Kabak tatlımız var.
Ha, burada kabak tatlısı gördüm. Evet. Bunu siz mi yapıyorsunuz?
Evet, günlük pişirdiğim bir tatlım.
Çok güzel.
Kireçte kabak tatlısı.
Bu arkasındaki incir pesili mi oluyor?
İncir pestili, he?
Evet. Bu da son zamanlarda çok yapılmaya başlandı.
Evet, köylerimiz artık biz burada sattık sıra köylerimizde üretiyor.
İncir pesili. Evet.
Hı?
Şimdiye kadar pek kıymeti bilinmiyordu. İnşallah bundan sonra kıymeti bilinir diyorum ben.
Bilemiyorum. Evet, inşallah, inşallah.
Hı hı. Mesela bu tarafa baktığımızda.
Evet. Reçel çeşitlerimiz hepsi burada pişiyor.
Hı hı.
Domates kurumuz.
Evet, yine burada biber, kurutulmuş biberler görüyorum. Her zamanki gibi.
Evet.
Şimdi Tarsus'ta baharat kültürü çok zengin olduğu için
Ve özellikle Tarsus'umuzun en meşhur özelliği biberli ekmeklik.
evet.
Salatalık biberden mevsiminde kurutulup isteğe göre çekiliyor. İri çekim oluyor o tabi.
Evet. Yani şu kuru biber gerçekten çok faydalı bir ürün.
Evet. Evet. Çok faydalı bir şey. Öğütülmüşü de şöyle gösterebilirsiniz kardeş.
Evet, burada gördüm.
Evet.
Aynen.
Kuru domatesimiz mevsiminde Bursa domatesten kuruttu.
Kuru domates var burada.
Evet.
Bunlar köyden mi geliyor size?
Evet, köyde biz kendimiz kurutuyoruz.
Akçakocalı değil mi?
Evet, Akçakocalı köyü.
Akçakocalı köyünden.
Az önceki incirimizin pişmiş hali, reçel hali.
Evet. Hı hı. Yani her şey var orada. Her şey var.
Her şey var. Allah kısmet eder, her şeyimiz var yani.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şu anda bir standa daha geldik. Kösebalcı köyünün ürünleri satılıyormuş burada galiba. Zeytinler oradan değil mi herhalde daha çok?
Genellikle zeytin üzerine biz çalışıyoruz. Sele zeytini.
Evet.
Yeşil yenek hurmalarımız var.
Evet.
O şekilde.
Bu ekmekleri falan siz yapıyorsunuz herhalde.
Evet, biz yapıyoruz abi. Köy ekmeği.
Yufkaları.
Odun ateşinde yapılıyor bunlar. Günlük taze yapılıyor.
Evet.
Evet.
Ekmeklerin tanesi ne kadar? Yufkaların tanesi?
1,5 TL.
Ne kadar?
1,5, 1,5 TL.
1,5 lira tanesi, 1,5 lira, evet.
Evet.
Size de kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, yine bir yerdeyiz, reyondayız. Yine zeytinlerle karşı karşıyayız. Burada zeytin oldukça bol. Köylü pazarında Kösebalcı yine değil mi?
Kösebalcı denince zeytin akla gelir.
Evet, Kösebalcı zaten Tarsus'un Sarıulak zeytinlerin en çok olduğu köy diye biliyorum ben.
Evet, Kösebalcı sarılarının patentini aldı.
Evet. Şunlar zeytinyağı değil mi herhalde?
Zeytinyağlarımız.
Bunlar bu senenin yağı mı?
Evet abi.
Peki zeytinyağının fiyatları konusunu bilgi alalım.
Abi 25, 30, 35, 40 lira bile satıyor yani.
25, 30, 35. Evet.
Yani şu anda burada standart 25 lira.
Evet. Size kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Güle güle.
Evet, şimdi Muhat Köyü'nün standındayız. Kolay gelsin diyorum size de.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi burada baktığımda dut pekmezi mi onlar? Dut yazanlar.
Evet, dut pekmezimiz var.
Evet.
Andız pekmezimiz var.
Andız pekmezi, sirkeler var, elma sirkesi var.
Sirke var, nar eşkimiz var.
Muhat Köyü'nün ürünleri değil mi bunlar?
Evet, hepsi.
Köyden hepsi bunların.
Aynen, bunların hepsini kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
Özellikle sarıulak zeytin ve zeytinyağını kendimiz üretiyoruz.
Evet. Kendiniz üretiyorsunuz.
Tabii ki.
Zeytinyağının kilosu ne kadar şu anda?
Zeytinyağının kilosu şu anda 30 lira gerçek sarıulak.
Evet, 30 lira gerçek sarıulak zeytinin yağı.
Sarıulak bu yıl çünkü yoktu ve pahalıydı.
Evet. Size de kolay.
Gemlik 25 liraydı.
Hı hı. Size de kolay gelsin diyorum. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, şimdi yeni bir standdayız. Şöyle bakıyorum, içeride hanımlar bir şeyler yapıyorlar. Bir bakalım ne yapıyorlar. Kolay gelsin diyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Teşekkürler.
Şu anda ne yapıyorsunuz siz?
Sarımsaklı köfte.
Ha, sarımsaklı köfte.
Şey, evet.
Evet, bu da Tarsus'umuzun yerel yemek kültürlerinden.
Aynen.
Fellah köftesi derler bir de, değil mi?
Fellah köftesi diyorlar.
Fellah köftesi, evet.
Evet.
Burada çok sevilen bir köfte türü bu.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Peki siz bunu satıyor musunuz?
Tabii tabii tabii.
Evet. Evet.
Ne kadar mesela, nasıl?
Sipariş üstüne zaten bunu şimdi.
Sipariş üstüne kilogram olarak satıyorsunuz?
Aynen. Kiloyla efendim.
Ne kadar kilosu mesela?
Şu an 20'ye yapıyoruz.
Yiyeyim.
Kilosu 20 lira yapılıyor. Evet, tüm Tarsuslara buradan bunu da söyleyelim.
İçli köftemiz var, mantılarımız, çorbalarımız.
Yani içli köfte de yapıyorsunuz, mantı yapıyorsunuz.
Aynen. Daha şimdi onları bitirdik.
Reçel çeşitlerimiz çok güzeldir. Buradaki gördüğünüz ürünlerin hepsini biz yapıyoruz. Zaterimiz çok güzeldir.
Hataylıyız beyefendi.
Evet.
Hatay.
Öyle mi? Evet, çok güzel.
Evet, Hatay kömbe, Hatay kömbemiz, zaterimizi hep biz kendimiz yapıyoruz.
Hı hı. Evet, burada gelip Tarsus Köylü Pazarı'nda alma şansına sahipsiniz. Size de kolay gelsin diliyorum.
Aynen. Teşekkür
İyi
Çok teşekkür ediyoruz.
ederiz.
çalışmalar.
Siz sorun, ben yönlendireyim.
Merhabalar, kolay gelsin. Şimdi Cinköy'ünden burada kurutulmuş sebzeler görüyorum. Bunları siz kurutuyorsunuz değil mi?
Evet, evet, hurma kurularımız.
Evet. Hurma kurusu çok orijinal. Sanki taze gibi kurumuş.
Evet, evet. Çok, evet, gölgede.
Bunlar gölgeden mi kurudu? Ha, çünkü güneşte olsa karar değil mi?
Balkonumda, evimin balkonunda kuruttum.
Çok güzel kurutmuşsunuz.
Çok güzel, evet.
Yani evet, hurmanın kurusunu ben ilk defa burada gördüm. Daha önce pek yoktu galiba Tarsus sanki.
Evet, evet. Ya bu sene daha revaçta oldu. Meyvelerin kurusu daha faydalı olduğu için.
Doğal ürünlere ilgi artınca evet.
Doğal, evet. Doğal olduğu için mesela bu erik kurusunu mesela yazın kendim aldım benim 400-500 kilo kendi evimin damında kuruttum.
Evet. Bunlar mürdüm eriği mi?
Mürdüm eriği, evet.
Ha, mürdüm eriği. Bu çok faydalı bir şey, evet.
Evet. Mesela bu Tarsus beyazının kurusu bakın.
Ha, Tarsus beyazının kurusu.
Tarsus beyazının kurusu. Bu benim kendi bağlarımızın üzümünden kuruttuğum.
İşte bu çok ilginç. Şimdi bu Tarsus beyazı mı?
Evet, Tarsus beyazının kurusu.
Kurusu Tarsus kahverengisi olmuş.
Aynen.
<laughs> Çok güzel ama ya.
Aynen. Bunu kendim kurutuyorum benim.
Yani ben bunu da ilk kez gördüm. Tarsus beyazı pek dayanıklı bir üzüm değildir.
Tadabilirsiniz.
Genelde sofralık gider, taze yenir.
Doğal. Evet, evet.
Ben kurusunu ilk kez görüyorum da.
Evet. Kurusu muhteşem olur. Birebir kana karışıyor. Çok güzel, faydalı. Doğal.
Evet, şimdi bu köy pazarına geldiğinizde, burada Cinköy yazan yere geldiğinizde Tarsus beyazının kurusunda alma şansına sahipsiniz.
Evet.
Kolay.
Evlere servis mesela ekmeğimiz, bütün saç ekmeğimiz bakın öyle kendimiz yapıyoruz.
Heh. Evet. Aynen. Burada köy ürünleri üzerinde her şeyi bulabilirsiniz.
Evet, evet.
Tabii yufka ekmek falan da var. Her türlü sirke, turşu, nar ekşisi, zeytin bulma şansına sahipsiniz.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin diyorum. Merhabalar. Şimdi siz Sıraköylüsünüz değil mi herhalde?
Evet.
Sıraköy'ün ürünleri var burada daha çok. Şöyle ürünlerinizden bahseder misiniz? Ben burada baktım mesela içli köfte, yüzük çorbası falan görüyorum. Bunları kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Evet, onları kendim yapıyorum.
Evet.
İçli köfteyi, yüzük çorbasını. Bizim köyümüzün ekseri zeytini, zeytinyağısı çok meşhurdur.
Evet. Hı hı.
Harnobu, harnop pekmezi, onlar yapılır.
Evet. Mesela bu nohut nerenin?
Nohut, köy nohutudur.
Evet. Yani bu da köyden gelme.
Evet.
Doğal bir ürün yani.
Evet, doğal bulgurumuz, köy bulgurudur.
Yöresel bir ürün. Hı hı. Hı hı.
Dövmemiz.
Bunun dışında mesela şurada sirke falan görüyorum ben.
Arkadaşım.
Pekmezler. Evet. Bu da yan tarafa ait değil mi herhalde?
Evet.
Bu herhalde bu ürünler size ait şunlar.
Evet, çorbalar bana ait.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Kesme çorbaları.
Hı hı.
Erişte bir adıyla.
Evet, kendiniz yapıyorsunuz.
Evet.
Bunların fiyatları ne kadar? Mesela şu paketin fiyatını mesela öğrenmek istesem ben ne kadar?
Yarım kilosu 10 lira, yarım kilo.
Ha, bu yarım kilo.
Evet.
Buğday da tam buğday galiba herhalde. Rengi biraz koyu.
Evet, tam burada kepekli.
Evet.
Kepekli undan yapılmış.
Tamamen. Hı hı, tamamen doğal.
Normal undan yapılmış.
Evet. El yapımı erişteler. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben de teşekkür ederim.
Merhabalar, kolay gelsin. Şimdi buraya baktığımızda ben burada diğer yerlerde görmediğim bir ürün gördüm.
Teşekkür ederim.
Yer fıstığı gördüm. Bu yer fıstığı nerenin ürünü oluyor?
Tuzla tabaklar kendi köyümüzde yetiştiriyoruz.
Ha, Tabaklar köyünden, bu yöreden yani.
Evet, evet.
Yer fıstığı var burada. Bu mısırlar falan nereden?
O da kendi köyümüzden.
O da sizin kendi ürününüz.
Ha. Evet, kendi köyümüzden.
Evet, çok güzel. Yani burada herhalde satışa sunulan ürünlerin çoğunluğunu kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Kendimiz Evet, kendimin. Bütün ürünler kendimin.
Evet.
Doğal.
Size de kolay gelsin diliyorum. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şöyle baktığımızda burada yine Nurcan'ın yerel ürünleri dükkanını gördük. Hemen yan tarafa doğru geçiyoruz. Yani ürünler o kadar güzel, o kadar renkli ki.
Merhaba, kolay gelsin. Şimdi ben elinizde bir yayla bandırması gördüm.
Hoş geldin. Evet.
Nerenin bandırması bu?
Sebil'den.
Sebil'in. Ha, Çamlıyla Sebil tarafının yayla bandırması.
Evet.
Şöyle bir bakabiliriz değil mi?
Evet. Tabii ki hocam şöyle.
Tamamen doğal.
Bunlar el yapımı.
Sebil'in zaten üzümü de meşhur değil mi?
Evet evet.
Evet. Bunların kilosu ne kadar? Veya tane?
Bunların kilosu 40.
Kilosu 40 lira.
Evet.
Evet.
Salçalar kendimizin doğal.
Ha, salçalar kendiniz yapıyorsunuz. Domates, biber salçası.
Böyle. Bu biber salçamız kendi köyümüzün.
Hangi köy?
Ali Fakı.
Ali Fakı'nın.
Evet.
Bunların kilosu ne kadar?
Bunların kilosu 30 lira hocam.
Kilosu 30 lira.
Hı hı.
Evet.
Elma sirkelerimiz kendimiz doğal %100 yaparız.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Böyle elma sirkelerimiz doğal.
Onun fiyatını bahsedelim.
Efendim?
Onun fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı 10 lira.
10 lira.
Evet.
Oldukça makul aslında fiyat.
Alıç sirkemiz var. Birebir hastalar için.
Alıç sirkesi. Evet, alıç sirkesi de ilginç. Yani her yerde aslında görünmemiş.
Alıç. Evet evet. Alıç sirkemiz böyle hocam.
Evet.
Böyle.
Kekik suyudur orada. Pardon, yanlış oldu.
Pardon. Pardon.
Kekik suyu da var zaten burada.
Şu.
Evet.
Doğal.
Alıçın sirkesi.
Bir yıl. Evet. Bir yıl önce yaparız. Ondan sonra mayası geldi mi bu şişelere kendimiz katarız.
Evet, alıç da zaten doğal bir ürün. Pek bakım istemeyen, ilaçlanmayan değil mi?
Evet doğal. Tabii kalp damar.
Bakım istemeyen bir ağaç.
Hiç. Evet. Eski ağaçlardan.
Evet, teşekkür ederiz.
Damarları açıyor.
Hı hı.
Ben teşekkür ederim hocam.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Sağ olasın.
Merhabalar, kolay gelsin. Şimdi pazarın son dükkanındayız. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ali İhsan ismim. Kadelli köyündenim.
Evet, hangi köyden?
Kadelli köyündenim.
Kadelli köyündensiniz.
Evet.
Sizin ürünleriniz ağırlıklı olarak herhalde bal ürünleriymiş değil mi?
Bal üzerine ben gezginci arıcılık yapmaktayım.
Nerenin balları bunlar? Kır balı mı, çam balı mı?
Bu kır balı, narenciye balı.
Evet.
Önce narenciye gidiyoruz.
Narenciye balı var bir de.
Ondan sonra kıra gidiyoruz.
Evet.
İşimiz bu. Burada da pazarlamaya çalışıyoruz.
Fiyatlardan da bahsedebilir miyiz? Ne kadar fiyatlar mesela?
Fiyatı 50 lira. Kilosu.
Kır balı da 50 lira, narenciye balı da 50 lira.
Kır balı. 50 lira evet.
Evet. Çok teşekkür ederiz size de. Kolay gelsin diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler.